Selamlar. Umarım iyisinizdir. Bugünkü başlığımız ilk cinsel birliktelikte dişini sıkma. Neden böyle bir başlık attım? Şimdi çok fazla kadın bana vajinismus için başvuruyor. Bu kadınlar seks yapamıyor. Bu kadınlar seks yapmaktan inanılmaz derecede korkuyor. Ve bu kadınlardan bir hikaye almaya başladığımda genelde altından şöyle bir durum çıkıyor. İşte anneleri, ablaları, teyzeleri, halaları, işte çevresindeki insanlar ilk birliktelik öncesi bu kadına şöyle bir öneride bulunuyor. Sık dişini. Yani acıyacak, kanayacak, çok canın yanacak ama alışacaksın. İlk gece ilk zamanlar birazcık sık dişini gibi şeyler söylüyor. Ve bu kadın zaten yatağa korkunç bir korkuyla gidiyor. Şimdi sizden şöyle bir şey rica edeceğim. Eğer kızınız evleniyorsa, eğer yeğeniniz, kuzeniniz, işte kardeşiniz evleniyorsa ve siz daha önce kötü bir cinsel deneyim yaşadıysanız lütfen ona da bunu yaşayacakmış gibi yaklaşmayın. Yani ilk cinsel birliktelikte sık dişini demeyin. Çünkü seks normal şartlarda doğru yaşandığında ağrılı, acılı, kanamalı bir eylem değil. Birinci sekste ağrılı değil, ikinci sekste, 2000. sekste ağrılı değil. Bunu şöyle anlatmak istiyorum. Şimdi bazı insanlar bazı seksleri yanlış yaşıyor. Bunun sonucunda çok kötü deneyimler oluyor ve bu deneyimleri size aktarıyor. Siz de bunun böyle olacağına inanarak devam ediyorsunuz. Ama bunu bir çikolata örneği üzerinden anlatacağım. Şimdi benim bir çikolata yediğimi farz edin. Çikolata attım ağzıma, ne yapmam gerekiyor? Isırmam gerekiyor, işte tükürüğümle yumuşatmam gerekiyor, çiğnemem gerekiyor, sonra yutmam gerekiyor. Böyle yersem hiçbir acı çekmem. Ama ben çikolatayı ağzıma atıp direkt yutarsam acı çekerim, boğazımda bir tahriş olur, bir iritasyon olur. Belki boğazımda küçük böyle mikro yırtıklar olur yani. Bunlar olabilir. O yüzden seksi yanlış yaşayan insanlar aslında çikolatayı yanlış yiyen insanlar gibi. Bunu yanlış yaşıyorlar, sonra diyorlar ki çikolata yemek kötü, seks yapmak kötü, seks yapmak ağrılı. Hayır, seks doğru yaşandığında ağrı, acı, kanama yaşamazsınız. Seksin doğru yaşanması için en önemli kriterlerden biri çok uzun bir ön sevişmeyle erkeğin kadını rahatlatması, kadını ıslatması, kadının sinir sistemini regüle etmesi. Bir kadın güzel bir ön sevişmeden sonra yeterince ıslandıysa, doğru nefes alıp veriyorsa, kendini kasmamayı öğrenmişse, doğru gevşeme egzersizlerine hakimse zaten o seks ağrılı acılı olmaz. Şunu da belirteyim ama ilk seksten önce mutlaka bir jinekoloğa gidin. Fiziksel bir durum yoksa ortada, yani işte vajinada bir anomali yoksa, himende bir et parçası yoksa, dediğim gibi bu seksi doğru yaşadığınız takdirde acı çekmeyeceksiniz ve ilk cinsel birliktelikte dişinizi sıkmanıza da gerek olmayacak. Sadece keyfe odaklanacaksınız. Bay bay.